Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte açma hazırlayacağız. Başlamadan önce kanalımı beğenip paylaşmaya, abone değilseniz abone olmaya unutmayın. Hadi başlayalım. Yoğurma kabına 1 su bardak ılık süt, 1 su bardak ılık su, 1 çay bardak sıvı yağ, 2 yemek kaşık şeker ve 1 yemek kaşık instant maya ya da bir paket. Yaş maya varsa onu da bir tane kullanabilirsiniz. Şimdi bunları güzelce karıştıralım. Şimdi de arkadaşlar 2 yumurtanın sadece beyazını kullanacağım. Sarısını ayırdım. Üzerine sürmek için yumurtayı koyuyorum ve biraz daha karıştırıyorum. Şimdi de unumuz azar azar ilave ederim ve yoğuracağım. Unumuz birazını koydum. Burada da bir çay kaşık tuz. Ondan sonra devam edelim karıştırmaya. Burada tekrar unu ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Şurada elimle toplamda 5,5 su bardak kullandım un. Hamurumu yaklaşık 4-5 dakika güzelce yoğurdum. Şimdi kabarması için yarım saat bekleteceğim. Hamuru yarım saati beklettim. Güzelce kabardı. Şimdi tezgahımı alıyorum.
Sonra hamurumu kesiyorum. Kestikten sonra şöyle yuvarlayıp top şekline getiriyorum. Böyle devam ederek hamurumu bitireceğim. Hamurumu hepsini yuvarladım. Açmak için ben margarin kullanacağım. Ve hepsinden her bir topta bir tatlı kaşık margarin koyacağım. Bunu kullanmaya tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu kullandıktan sonra açmalar tadı gerçekten çok leziz oluyor. Diğer margarinden daha iyi bu. Şöyle birini alıyorum. Ondan sonra bastırıyorum. Sonra şu şekilde burada kenara koyuyorum. Tekrar şöyle sadece parmaklarla aça aça Sonra şöyle çevirip rulo şeklinde getirip kenara koyuyoruz. Böyle devam edeceğim. Açmak için arkadaşlar şuradan ortadan hafifçe basarak hamurumu uzatıyorum. Şuradan ortadan parmaklarımla tutup katlıyorum ve buradan birleştiriyorum ve açıyorum ortasından. Bir tane daha yapayım. Hamuru ortadan tutup hafifçe basarak uzatıyorum. Sonra ortadan tutup şöyle katlıyorum. Sonra bu boşluktan şu kenarlarını getirip hamurumu açıyorum. Bakın arkadaşlar. Böyle devam edeceğim. Bittikten sonra tepsimi alıyorum. 5-10 dakika bekletiyorum. Sonra yumurta sarısını üzerine sürüp fırına atacağım. Açmalarımı bitirdim. Tepsimi dizdim. Şimdi de üzerine yumurta sarısını süreceğim. Yumurta sarısını sürdüm. Üzerine de hafifçe mavi haşhaşla süsleyeceğim. Ve şimdi fırına koyacağım. 200 derecede pişireceğim. Üzerine kızarana kadar. Açmalarımız pişti arkadaşlar. Size bakın.
Hala sıcak. Bakın arkadaşlar. O kadar yumuşak oldu. Nar gibi kızardı. Çok güzel. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takipte kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.